Güzel ses veriyor diye diğer mikrofonlardan. Ayrıca yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyorduk. Bir de büyük mikrofon kullanmayayım istiyordum böyle ağzımın dibinde tutmamak için. Onda şöyle bir hata alıyoruz. Çoklaştırıcıdan değil direkt mikrofona bağlamıştım. Mikrofon girişine bağlamıştım. Bu da şeye sebep oluyor galiba bir saatten sonra. Mikrofon girişinde arızaya sebep oluyor galiba. Onunla uğraştım. Boyayı çalıştıramadım. Yani bu mikrofon çalışıyor fakat bilgisayar üzerinden çalıştıramıyorum. Zannederim ki çoklaştırıcı alıp mikrofonu ayrı bağlamam gerekiyormuş. Tabii bunu satan firma yetkilisi söylemediği için bu olayı bilmiyorduk biz. Kısacası o yüzden geciktik. Şimdi şeyi kullanıyorum. A4 Jack'in mikrofonunu kullanıyorum. Yani başladığımız yere geri dönmüş olduk. Kısacası. Neyse. En azından yayını kaliteli bir hale getirdim. Diğer internete bağlandım ve yüksek çözünürlükte yayın yapabiliyoruz şu anda. Bakalım Mert burada mıymış? Bir saat uğraştık mikrofonla ya. Yemin ediyorum. Satan adamın bunu belirtmesi lazımdı. Ben buradan soyulduk. Neyse fazla bir şey alamamışlar en azından. Aç, yorgun, hafif yaralı. O arkadaşı uyutalım. Bu arkadaşı da uyutalım. Hafif yaralı, yorgun. Ulan alayı patates bunların ya. Dur. Birimiz şuraya gelsin de. Bakalım yükseltemiyoruz. Bunu yükseltebilir miyiz?
Yani yükseltebiliriz de oldukça malzeme istiyor. Neyse yükselteceğiz, mecburuz. Yükseltmeleri yapamıyoruz. Ay, şiştim ya vallahi de. Dert ehli oldum amına koyayım mikrofonla uğraşırken. Bunu takıyorum olmuyor. Bir iki jack girişine takıyorum olmuyor. Ötekine gidiyorum olmuyor. Öyle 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 uğraş Allah uğraş. Sonunda zorla yaptım. Şimdi bize sigara lazım. Termometreyi buradan yapmıyor muyuz ya? Bunu bir kere daha mı atlamam gerekiyor termometreyi yapmak için? Ha? Yok bu silahları şey yapıyor ya. Termometre için çift up mı gerekiyor? İki kere mi yükseltme yapmamız gerekiyor buna? Hayda. Bu hiç iyi olmadı ya. Bunu yapalım bari. Bunu yapalım da sigara falan üretiriz. Çok aç var mı aranızda? Yaralı yorgun, hafif yaralı yorgun, yorgun, hafif yaralı, hafif yaralı yorgun. Tam oyundaki gibi şu an. Gerçek anlamda. Çok soğuk abi çünkü yükseltme yapamıyoruz. Termometremiz yok. Şuradan sigara yapalım. Abicim sen yat abi. Abim sen güzel abim yat. Aa, sigara da yapamıyoruz. Hiçbir sikim yapamıyoruz ama. Şimdi radyo yaparsam şey yapamayacağım. Gear'lardan 4 tane yiyor. Bir tane ateş yapmak için. Mecbur şunu kullanacağız.
7, 10 istiyor. Şu abi bir uyandıralım bakalım. 2, 7, 8 istiyormuş. Yat abi sen. İki tane oradan kısıyor oğlum. Kaderin avantajı var. Şu abimiz aç. Hafif yaralımız iyileşiyor. Ananı avradını dur. En büyük sıkıntımız şey ya, şu adamlar arasındaki geçişte yanlışlıkla diğerlerine tıklamak. Günü bitireceğim ya. Reis hafif yaralı ama bunu yağmaya göndermemiz de lazım. Bunu yağmaya gönderelim, geri çağıralım sonra. Ha? Yıkılmış villa. Silah yukarıda herhalde. Yukarıya gidemeyiz. Yukarıya gidersek sikinti olur abicim. Sikinti olur abicim.
Gel lan kedi. Gelmedik. Bolca ilaç, çok miktarda yiyecek demiş. Hazırlanalım bakalım. Gel kız salak kedi. Salak kedi gel. Gel lan. Hadi gidelim bakalım. Ötekileri nasıl bıraktım hiç bilmiyorum. Hepsi uyuyor mu? Şey mi? Kafa gitti artık amına koyayım. Aa, burası tehlikeli. Burası tehlikeli hacım. Gitmiyor da namussuz ya. İhtiyacım var.
Oradan çift atlama yapabiliyoruz mu yukarıya? Adam uzakta temiz hava al. Amcık ağzı. Ve tamam, yeteri kadar içtin, aferin. Siktir git şimdi. Abla ciddi misin ya? Bekleyeceğim mi orada sabaha kadar? Ulan götün donacak şimdi. Alo? Mert, sesi kestik gene. Sesin gelmiyor Mert. Mert konuşuyorsa kapatsana konuşmayı. Of. Neden böyle yapıyor bu ya?